Fileto uskumru. Bim'den uskumruyu alıp yıkıyoruz. Kağıt havlu ile kurutuyoruz. üç yemek kaşığı un. üç yemek kaşığı galeta unu. üç çay kaşığı tuz. bir çay kaşığı yeditürlü. bir çay kaşığı karabiber. Balıklarımızı unlu harcımıza buluyoruz. üç yemek kaşığı zeytinyağı. bir çay kaşığı kırmızı toz biber. bir çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı kimyon. bir çay kaşığı yeditürlü. iki çay kaşığı tuz. Balıklarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alıyoruz. Balıklarımızın üzerlerine hazırladığımız yağlı harcımızı her iki tarafına sürüyoruz. Altı patatesi çok ince olmayacak şekilde dilimliyoruz.
dört tane soğanı dörde bölüyorum. sekiz tane sarımsak ekliyorum. Döküm tavamıza yağ sürüp ocağa alıyoruz. Isınan tavamıza balıkları ekliyoruz. Üzerlerine zeytinyağı ekliyoruz. iki yemek kaşığı zeytinyağı. iki çay kaşığı yeditürlü. bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı tuz. iki yüz derecede yarım saat pişiriyoruz. Yağda kızartacağımız uskumruları ara ara çevirerek pişirelim. Uskumruların yanına ben bulgur pilavı tercih ettim bilginize. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.